Ön Türk topluluklarını hiç merak ettiniz mi? Gelin bu toplulukların bazılarını beraber incelemeye devam edelim. Merhaba, ben tarihçi, kişisel tarihçiniz. Siyenpiler veya C N P'ler, Moğolistan ve Mançurya sınırı civarında yaşamış göçebe kabile. Etnik yapısı konusunda Moğol tezi, Tungus tezi, Moğol ve Türk boylarından oluşan bir konfederasyon olduğuna dair tez de vardır. Wilhelm Barthold C N P'lerin şüphesiz Türk kökenli bir kavim olduğunu belirtmiştir. Wu Huan Konfederasyonu Hiungnuların güneydoğusunda, C N P'ler Hiungnuların kuzeydoğusunda oluşmuştur. Hiungnu Birliği'nden kopan bu topluluklar eski topraklarına saldırmıştır. C N P'lerin kalkış dönemi Hiungnuların yıkılma dönemine denk gelmektedir. Milattan sonra seksen yedi ile milattan sonra doksan üç yılları arasında Hiungnuların iki Şanyusu'nun hükümdarlarını öldürmüşlerdir. C N P'lerin en namlı hükümdarları ikinci yüzyılın ortalarından yüz seksen bir yılına kadar tahta kalmış Tan Shi Huai olmuştur. Tan Shi Huai Kuzey Hiungnuları mağlup etmeyi başarmış ve topraklarını İli Nehri'ne kadar genişletmiştir. Çok kez yüz elli sekiz yılında Güney Hiungnuları ile birlikte Çin Seddi'ni aşmıştır. Oğulları ve yeğenleri kendi yerinde tutamamış ve böylece C N P Konfederasyonu iki yüz otuz üç yılında dağılmıştır. C N P'lerin bir bölümü Liaodong'dan Henan'a doğru hareket etmiş ve orada Han Tus'un komutası altında üç yüz elli iki yılında Güney Hiungnuları mağlup etmiştir. Orada kurdukları yan hanedanları Qianyan ve Houyan fazla ayakta duramamış ve üç yüz yetmiş yılında aynı kendileri gibi kısa ömürlü Qian Çin hanedanını kuran Tibetli Di kavminden Fu Chie'ye yenik düşmüştür. Ancak on altı yıl sonra üç yüz seksen altı yılında bu bölgede Tabgaçlar, Tuoba Gui, Kuzey Wei hanedanını kurmuştur. Tabgaçlar da C N P'lerin zamanında bir C N P boyuydu. C N P'lerin başlıca kolları Doğu C N P, Duen, Muron, Yuwen, Batı C N P, Tuoba, Hanlaşma siyaseti, Yuan, Kuzey C N P, Muron Tuyukuhen, Hunlar çağında C N P kavimlerinin başkanı Tan Shu Huai on ayda doğmuştur. Cücenler, Orta Asya kökenli bir kavimdir. Önce üçüncü yüzyıl ve altıncı yüzyıl arasında Asya'nın kuzeyinde etkinliği gösteren izole bir göçebe topluluk. Tarihte ilk defa Kaan Kı-hen unvanını bu devlette Yuzhulu Şeylun kullanmıştır. Çinliler Juan Juan Cücen, Türkler Apar olarak adlandırıyordu. Çince'de Juan Juan Cücen, çabucak büyüyen her yeri saran böcekler anlamına gelmektedir. Ancak altıncı dokuzuncu yüzyıllar arasında Doğu Avrupa'da kurulan ve Avrupalıların Avarno adını verdiği kavim ile aynı olup olmaması şu ana kadar kanıtlanamamıştır. Çin kaynaklarında Juan Juan, Arap ve Doğu Roma kaynaklarında Avar olarak adlandırılan Cücenler, Göktürklerce de Apar olarak adlandırılıyordu. Hiungnulara bağlı boylardan doğan bu boy, Uar ve Kun olmak üzere iki büyük boya dayanmaktadır. Cücenler, altıncı yüzyıl sonlarında bugünkü Moğolistan, İç Moğolistan ve Kore'ye kadar olan toprakları içine alan büyük bir devlet kurdular. Cücenler, esirlerini mankurtlaştırarak bilincini yitiren adeta robot bir köle yapan tek halktır. Özellikle tutsak edilen veya yurtlarından kaçırılan Kırgızlar ve Tabgaçlar mankurtlaştırılmıştır. Her bir insan Cücen topraklarında yaşamak istiyorsa Tabgaçlardan nefret etmesi yeterliydi.
dört yüz yirmi dokuzda Kuzey Wei, Tabgaçlar Devleti, Cücenlere karşı büyük bir saldırı başlattı ve çok sayıda insanı öldürdü. Çinliler piyadedir ve bizler süvariyiz. Bir sıpa ve deve sürüsü, kaplanlara veya bir kurt sürüsüne karşı ne yapabilir? Cücenlere gelince, onlar yaz aylarında kuzeyde hayvanlarını otlatırlar, sonbaharda güneye gelirler ve kışın sınırlarımıza baskın yaparlar. Onlara sadece yazın otlaklarında saldırmak zorundayız. O zaman atları işe yaramaz. Aygırlar kısraklarla, kısraklar taylarıyla meşgul. Eğer orada onlara rastlarsak, otlamalarından ve sularından onları kesersek birkaç gün içinde ya alınırlar ya da yok olurlar. Tabgaçlar Devleti İmparatoru Tobagui beş yüz elli iki yılında Göktürkler Cücen egemenliğine son verince Cücen sülaleleri batıya doğru göçtüler. beş yüz elli sekiz yılında Sabar Türkleriyle karşılaştılar ve onları yağmaladılar. Karadeniz'in kuzeyinden geçerek bugünkü Romanya ve Slovakya topraklarına girdiler. Doğu Roma'nın boşluğundan yararlanarak Balkanları denetimi altına aldılar. Cücenler Orta Asya'da çeşitli Türk boylarını da egemenlikleri altına aldılar. iki yüzlerde Asya'da kurulan Cücenler dört yüz yıllarında sınırları İrtiş Irmağı'ndan Kore Yarımadası'na kadar uzanan güçlü bir devlete dönüştü. Çinliler ile sürekli bir çatışma içinde bulunan Cücenler dört yüz elli sekizde giriştikleri savaşı yeterince kuzeye çekilmek zorunda kaldılar. beş yüz elli birde Bumin Kağan önderliğinde ayaklanan Göktürkler, bağlı oldukları Cücenleri yenerek bu devletin Asya'daki varlığına son verdiler. Göktürkler tarafından yerlerinden edilen Cücenler, önlerine çıkan Sabarları sürerek Kafkasya bölgesine ulaştılar. İlerleyen yıllarda ise Balkanlara kadar uzayıp Avar İmparatorluğunu kuran halk Cücenler, Juan Juanlardan başkası değildi. Cücenler, Asya bozkırlarında bir halk olarak tarih önüne çıksa da beş yüz elli beş ve sonraki yıllarda batıya yönelmişler ve Sabir Türkleriyle bütünleşerek ilk Proto-Türklük kimliklerinden çıkarak büsbütün Türkleştiler. Bundan sonra Avrupa'da sekizinci yüzyıla kadar varlıklarını sürdürmüşlerdir. Avrupa'da siyasal varlıklarına Frank Kralı Şarlman devletlerini yıkarak son vermiştir. Sonrasında yerli halklar arasında Hristiyanlaşarak eridiler. Tabgaçlar Siyenpilerin bir boyu. Divanı Lugatit Türk'te Tavgaç Maçin'in adıdır. Burası Çin'den dört aylık uzaklıktadır. Çin aslında üç bölüktür. Birincisi yukarı Çin'dir ki doğudadır. Buna Tavgaç derler. İkincisi Orta Çin'dir. Burası Hıtay adını alır. Üçüncüsü Aşağı Çin'dir. Barkan adı verilir. Bu Kaşgar'dadır. Lakin şimdi Maçin Tavgaç diye tanınmıştır. Hıtay ülkesine de Çin denilmiştir. Theophylactusi Simocatta'ya göre Çin'in bir kısmına Tavgassi, Tabgaç ve hanedanı ve bir kısmına Mofkeri denilmiştir. Göktürklerin Orhun bölgesine diktikleri bengü taşlarda Çin adı yerine kullanılan Tabgaç sözcüğü, gerçekte dördüncü yüzyılda Kuzey Çin'de etkili bir politika ile sivrilen Tabgaç Devleti'nin adından yadigardı. Orhun yazıtlarında pek çok yerde geçmektedir. Çoğu çevirilerde Çin devleti veya Çinli halk manasında kullanılmıştır. Bilge Tonyukuk birinci taş birinci yüz, Batı yüzü yedinci dizide şöyle yazılmıştır.
Bilge Tonyukuk ben özüm Tabgaç iline kılındım. Türk bodun Tapgaçka körür erdi. Ben Bilge Tonyukuk. Kendim Tabgaç ilinde doğdum. Türk boyları Tabgaç'a bağlıydı. Tavgaç, Tapgaç, Tavgaç adı Şienbei yani Sibir kabileleri içerisinde Tuoba veya Tuoba Şi diye bilinen kabile adından gelmektedir. Tuoba Kabile Konfederasyonu'nda Hun, Dingling, Kırgız, Jujuan, Wuhuan ve Doğu Siyenpileri gibi otuz bir kabile bulunuyordu. Tuoba'lar Kuzey Wei Hanedanlığı'nı milattan sonra üç yüz seksen altı milattan sonra beş yüz otuz dört kurarak Çin'i aşağı yukarı yüz elli sene hakimiyeti altında tutmuştur. Dolayısıyla batıdaki kavimler Çin'i Tabgaç, Tugast adıyla anmıştır. Orhun yazıtlarında da görülen Tabgaç adı Orta Asya'da Çağatay dönemine kadar kullanılmaya devam etmiştir. Çin kaynaklarının Topa diye zikrettiği Tabgaçların adı Kaşgarlı Mahmut tarafından ulu, saygıdeğer diye açıklanmıştır ki yaşadığı dönemde Türkistan coğrafyasına egemen olan Karahanlı hükümdarlarınca Tapkaç, Tamgaç şeklinde ünvan olarak kullanılmaktaydı. Modern köken bilimsel araştırmalarda ise El Baza değişik bir yorum getirmiş. Türkçe Tapgaç, mala mülke sahip, malik. Doğuda önemli bir siyasal boy birliği olan Kuzey Wei yani Tabgaç Devleti üç yüz seksen beş beş yüz elli, Kuzey Çin bölgesinde günümüz Gansu eyaleti ve Qinghai üzerindeki Ningxia Hui özerk bölgesinin Sarıırmağı'na kadar uzanan alanı kapsar. Kurulmuştur. Yaşamları yasaklanan veya kısıtlanan yüz on dokuz göçebe boy ve oymağın kurduğu Tabgaç Devleti ortalama yüz yetmiş yıl sürmüş, yirmi yönetici görmüştür. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, bizi paylaşmayı ve Patreon'da bize destek olmayı unutmayın.